Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz üslü ifadeler. Üslü, köklü, çarpanla ayırma. Bunlar aslında muhteşem üçlü konulardır. Üslü ifadeler nedir? Nerede yanlış yapıyoruz? Ne gibi sorular var? Ve yeni nesil soruları nasıl? Onları işleyelim inşallah. Şimdi şöyle başlayalım. Üslü ifadeler nereden çıkmış? Nasıl çıkmış? Şimdi tabii ki şöyle bir soruyla bunu anlatabiliriz. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var burada. 7 tane. Şimdi 7 tane 3'ü yan yana çarp demişler. Matematikçiler demiş ki bu 9 tane olur, 100 tane olur, milyon tane olur. Bunları böyle yan yana devam yazacak mıyız? Gerek yok demişler. Basitçe ne? 3'ü buraya almışlar. Tepeye de eksi 7'yi koymuşlar. Bu şekilde üslü ifadeler elde edilmiş. Yani 3'ün tepesine 7 yazıldığı zaman ne anlayacağız? 7 tane 3'ü yan yana çarp demekmiş. Olayımız bu. Mesela eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 bu şekilde ifade edecek olursak eksi 2'nin kaçıncı kuvveti oluyor? Üçüncü kuvveti oluyor. Ha hocam onu nasıl bulacağız? Onu zaten burada bol bol bulacağız şimdi. Örneğin eksi 3'ünün kübünü sordu. Eksi 3'ün kübü. Şimdi burada da üslü ifadelerde ki işlem önceliğinde de öyledir. Dikkat ediyorsunuz, üst yapılır önce. İşlem önceliğinde ana kuralı önce üst alınır. Bu işlemi biz yaparken ya uzun uzun eksi 3 çarpı kübü demek 3 defa eksi 3'ün yan yana çarp demek. Bakın 3 tane eksi 3 çarp demek. Bu da eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. Tabii ki önce işaret. İşaret her zaman önemlidir. Hatalar hep işaretten gelir zaten. Aynı şekilde 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Bu sorunun cevabında eksi 27 diyoruz. Fakat hiç bunu açmadan artık kısaca önce işareti alacağız. Çok önemli. Şimdi burada zaten bu konuda en çok yapılan şeylerden biri de işaret hatası. Eksinin kübü var bakın parantez içinde eksi. Eksi bir sayının kübü var. Hiç açmadan eksi dersiniz. Eksi bir sayının tek kuvveti eksidir. 3'ün kübüne de direktmen 27 dersiniz. Evet, soruları bu şekilde yapalım şimdi. Örneğin eksi 3'ün karesi. Eksi 3'ün karesi. Bakın önce eksinin karesi her zaman artıdır. Çift kuvveti. Eksi bir sayının çift kuvveti artıdır. 3'ün de karesi direktmen 9'dur.
Evet. Buradaki olay nasıl? Burada şu hatayı yapmıyoruz. Eksi eksi çarpacak mıyız hocam? Hayır. Önce üst alınır. Önce üst alınır. Ona dikkat. O yüzden bu eksi burada durur. Durur. Önce şu ifadeyi bir halledelim. Dikkat ediyorsunuz. Eksi bir sayının tek kuvveti. Eksi bir sayının tek kuvveti eksidir. 3'ün kübü de 27'dir. Bu da eşittir artık. Bu da eşittir. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için yazılmaz artı. Cevap direktmen 27'dir. Biliyorsunuz yazılmazsa artıdır o. Diğer soruda yine şu hatayı yapmıyoruz. Eksi eksi çarpacak mıyız hocam? Hayır. Önce üst alınır. Eksi durur burada. Durur. Şimdi şu ifadeye bakıyoruz. Bu ifadeye. Eksi bir sayının karesi artıdır. 3'ün karesi 9'dur. Şöyle yazalım hadi neyse artı 9 diyelim. Belli olsun. Sonra da eksi ile artının çarpımı eksidir. Ve cevap eksi 9'dur. Evet, bunlar çok önemli sorulardır. Genelde çok yanlış yapılan soru tipleridir. Buraya geldik. Hocam eksinin karesini alacak mıyız? Bakın hayır. Neden? Çünkü eksinin parantez dışında bir kuvveti yok. Bu parantez bizim için üç kağıt. Evet, yanıltmacı oluyor. Yani bizim yapacağımız olay belli. Diyor ki bu soru 3'ün karesini al, 3'ün karesini al ve sonra eksiyle çarp. Çünkü burada sadece 3'ün kuvveti var. Eksinin kuvveti yok. Eğer parantez içinde olsaydı şu eksi 3 tamam ama yok. O yüzden eksi 3'ün karesi diyeceğiz. 9 diyeceğiz. Aman dikkat. Bir sonraki soruya geldik yine. Bakıyoruz. Eksi yine önce parantez içi yapılır. Şu dışarıdaki eksi dursun. Dışarıdaki eksi dursun. Yani içeriği hallediyoruz. Eksi bir sayının karesi, eksi bir sayının karesi artıdır. 3'ün karesi 9'dur. Buradan da yine cevap eksi ile artının çarpımından eksi 9 olur diyoruz. Evet. Üslü sayılarda direkt buradan başlamamızın sebebi şu eksi olaylarında aman dikkat edelim, işaret hatası yapmayalım. Bununla alakalı şimdi bir soru çözelim. Şöyle güzel bir örnek. İşte eksi 3 üzeri 4, eksi eksi 3 üzeri 4, eksi 3 üzeri 3 artı eksi 3 üzeri 3 sorusunun cevabını sorsunlar bize. Ne olabilir? Şimdi açarak da yapabiliriz. Nasıl isterseniz hiç önemli değil. Açarak yapalım. 3 üzeri 4, 81. Önünde eksi olduğu için eksi 81. Devam ediyoruz. Bakın buraya dikkat. Burada 3'ün 4. kuvveti var. Eksinin 4. kuvveti yok. O yüzden içerisi eksi 81. Şöyle yazalım. Eksi içerisi eksi 81. Bölü.
Yine buraya baktık. 3'ün kübü 27. Eksi ile alakalı bir şey yok. Yani eksinin kübünü almıyoruz çünkü parantez yok. Sadece 3'ün kübünü al, önüne eksi yaz diyor. Eksi 27. Sonra eksi bir sayının tek kuvveti eksidir. Bakın burada alıyorum dikkat ederseniz. Çünkü parantez içinde eksi. Eksinin kübü eksidir. Ki eksi artının çarpımı eksidir. 3'ün kübü de 27'dir. Evet, sonuç olarak o da eşittir diyoruz. Bakın eksi eksi ne oldu? Eksi 81. Eksi eksinin çarpımı artı 81 bölü aşağısı da eksi 27. Eksi 27 işaret aynı olduğu için toplanır. Eksi 54. Yukarıda eksi 81 artı 81'i götüreceği için cevabımız 0 bölü sayıdan direktmen 0 olur diyoruz. Evet, en önemli noktayı vermiş olduk. Aman dikkat, bu tiplerde çok işlem hatası yapılıyor. Bunları da yapmayalım inşallah. Şimdi ilkokul 6. sınıfta başlayan öğrenme 6. sınıfta anlatılıyor. Gerçi bazen müfredat değişiyor ama bildiğim kadarıyla 6. sınıfta öğretilmeye başlanan bir şey. Tepedeki 0 olayı. Hocam tamam, tepede 2 var, 3 var anladık. 3'ün 7. kuvveti 7 defa 3'ü yan yana yaz anladık. Peki tepedeki 0 ne oluyor? Bakın tepede 0 varsa unutmuyoruz. Her sayının 0. kuvveti ama her sayının 0. kuvveti 1'dir diyoruz. Her sayının 0. kuvveti 1'dir diyoruz. Evet, bazen insanlar soruyor hocam niye her sayının 0. kuvveti 1? Şöyle basit bir şey de yapabiliriz isterseniz. Mesela 5 bölü 5 biliyorsunuz 5'in 5'e bölümü nedir? 1'dir. 5'in 5'e bölümü 1'dir. Gerçi şu an yapacağım ispatta şeyi kullanacağım. Bir sonra anlatacağım. Üslü sayılarda bölmeyi kullanacağım. Şu an vermiş olayım. Burada bakın tabanlar aynı. Üslü sayılarda bölmeyi anlatırken onu anlatacağız. Üstler çıkartılır. Üstleri çıkartırsak tabanlar aynı. Üstleri çıkarttık. 5 üzeri 0 eşittir 1 olur. Şöyle basitçe ispat etmiş oluruz. Evet, her sayının 0. kuvveti 1'dir. Şimdi bakıyoruz. Eksi 5 üzeri 0 diyor bize. Dikkat ediyorsunuz. Eksinin de 0. kuvvetini alıyoruz. O yüzden neydi kural? Eksi bir sayının çift kuvveti her zaman artıydı bakın. Eksi bir sayının çift kuvveti artıydı. O yüzden eksinin 0. kuvveti artı, 5'in 0. kuvveti 1. O halde bunun cevabı 1 olmuş oluyor. Buraya geldik. Aman dikkat. Eksinin kuvvetini almıyor burada. Sadece 5'in 0. kuvvetini al diyor bakın. 5'in 0. kuvvetini al. Her sayının 0. kuvveti 1'dir ama önünde eksi olduğu için bu da eksi 1 olur diyoruz. Diğerine bakalım. Önce parantez içi yapılırdı. Parantez içini bir yapalım. Her sayının 0. kuvveti 1. Önünde de eksi var. Eksi 1. Sonra eksi eksinin çarpımı da artı 1 oluyor.
Evet. Böylece sıfırıncı kuvvetini de öğrenmiş olduk. Bununla alakalı şöyle güzel, hoş bir soru gelebilir. İşte bu konuda anlattığım için hemen aklınıza gelir zaten. Bunu kullanacağımız belli. Bazen böyle aralarda bu tip sorular geliyor. Hocam bu ne biçim soru? 2 üzeri x eksi 3, 5 üzeri y eksi 2. Konunun tanımını kullanacak olursak olay şu. Hocam 2'nin kuvvetiyle 5'in kuvveti nasıl eşit olsun? 2'nin kuvveti her zaman çifttir. 5'in kuvveti de her zaman tektir. 2 nasıl tek sayı çift sayı eşit olabilir? İşte burada aklımıza bu özellik gelecek. Bunların eşit olma şartı daha şimdi anlattığımıza göre demek ki biz tepeyi 0 yaptığımız zaman üstleri, bakın şu üstleri 0 yaparsak ne olur? 2 üzeri 0 da 1 olur. 5 üzeri 0 da 1 olur. Bunlar birbirine eşit olmuş olur. O halde tepeleri 0 yapmaya çalışacağız. Bunu 0 yapan değer x 3 değeridir. Bunu 0 yapan y değeri de 2 değeridir. Otomatikmen x artı y yani 3 artı 2 ile sordukları zaman bize 5 verir. Evet. Şimdi burada şöyle küçük bir uyarı da yapmadan geçmeyeceğim. Çünkü yine bu uyarı çok yanlış yapılıyor. Bize mesela şunu soruyorlar. 5 artı 5 artı 5 artı 5. 20 tane 5'i toplayın diyor. Sakın ama sakın şu hatayı yapmıyorsunuz. 5 üzeri 20 demiyorsunuz. Çünkü burada arada artı var. Arada artı olduğu için burada 5 üzeri 20 denmez. Nasıl yapacağız hocam? Çok kolay. Eğer arada artı varsa burada 20 sayısı yukarı değil yana gelir. Zaten bu da o demek değil midir? 5, 5, 5, 20 tane 5'i toplayın. 20 tane 5'i toplarsanız ne olur? Direktmen 100 olur. Evet. Zaten daha sonra da ifade edeceğim. Üslü sayılarda toplama çıkartma olayı yoktur. Yani yok derken özellikleri, öyle bir özelliği yoktur. Teker teker bulmamız gerekebilir ya da şu olayı kullanmamız gerekebilir. Evet. Şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş üslü ifadelerin özelliklerine başlayalım. Bunun böyle 7-8 tane özelliği var. Bu özellikleri şöyle irdeleye irdeleye iyice pekiştirelim. Evet, üslü sayıların özellikleri. Birinci özelliğimiz çarpma işlemi varsa, tabanlar aynı ise üstler toplanır. Evet, unutmuyoruz. Çarpma işlemi varsa. Evet, tabanlar A gördüğünüz gibi. Bunlar A oluyor. Benim A'lar biraz böyle. Değişik A'lar. Evet, A üzeri N çarpı A üzeri M. Yani tabanlar aynı. Tabanlar aynı ise üstler toplanır diyor. N artı M diyoruz. A üzeri N çarpı A üzeri M. A üzeri N artı M diyoruz. Yani 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 5'in çarpımı o zaman 2 üzeri üstleri topluyoruz 7. Ama Genelde derslerimde ispat etmeyi severim. Nereden geldiğini söylemeyi de severim. Çünkü dediğim gibi matematik bir yere kadar ezberle oluyor. Ama arada sırada insan sorması lazım. Niye böyle oluyor? Mesela bu da çok basittir. Bazı şeylerin cevabı çok basit olduğu için onun üzerine durabiliriz. Burada 2 üzeri 2 demek biliyorsunuz 2 tane 2'nin yan yana çarpımı demektir. 2 üstü 5 de üslü ifade kuralına göre 5 tane 2'nin yan yana çarpımı demektir. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın burada kaç tane 2 oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üslü ifadenin tanımı zaten bu. Biz bunu kısaca nasıl yazıyoruz? 2 üzeri 7 diye yazıyoruz. Bundan dolayı tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. Soruları bitiriyoruz. Birkaç tane hızlı hızlı hemen çözelim. Bakın tabanlar aynı. Çarpma işlemi var. Üstleri topluyoruz direktmen. 7, 3 daha 10, eksi 2 daha 8. Demek ki bunun cevabı 3 üzeri 8. Taban düzgün bir şey olmak zorunda değil. Tabanlar aynı sonuçta. Bakın tabanlar 1 bölü 2. 1 bölü 2. Üstleri topluyoruz. 5, 3 daha 8. 8'den 4 çıkarsa 4. Demek ki cevap 1 bölü 2 üzeri 4 oluyor. Evet. Böylece tabanlar aynıysa üstler toplanır olayını öğrenmiş olduk. Peki bölmeyi nasıl yapacağız? Aynı şekilde bölmeyi. Burada da bölmede üstler çıkartılıyor. Eğer tabanlar aynı ise, yine bölme işlemi varsa üstler çıkarılır. Bakıyoruz şimdi burada a üzeri n bölü a üzeri m. Bu da ne olur? A üzeri n eksi m olur. Direktmen üstler çıkartılır. Yine isterseniz bunu çözüp sonra mantığıyla da yapalım. 2 üstü 4 pratik yola yapacak olursak direkt tabanlar aynı 2 üstleri çıkartıyorum. 4'ten 2 çıkartıyorum. Yani 2'nin karesinden 4 diyorum. Sebebi ne? Çok basit. 2 üstü 4 demek, bakın şimdi ispatıyla yapalım. İspatıyla yapalım. 2 üstü 4 demek 4 tane 2'yi yan yana çarp demek. 2 üstü 2 demek 2 tane 2'yi yan yana çarp demek. Bakın zaten aynı şeyi yapıyoruz işte. 2 tane ifadeyi çıkartıyoruz yukarıdan. Yani çarpma olduğu için 2 tanesi gidiyor. Sadece 2 çarpı 2'den 2'nin karesinden direkt 4 kalıyor. Bundan dolayı yapıyoruz. Evet. 3 üzeri 9 bölü 3 üzeri 5 dedi. Tabanlar aynı. O zaman üstleri çıkartıyoruz. 9 eksi 5 bu da eşittir 3 üstü 4 diyoruz. Evet. Ama sıradaki örnekte genelde sorduğum zaman burada bazen şaşırma olabiliyor. Hocam tabanlar aynı, üstleri çıkaracağız. Evet. O zaman 3 üzeri 9 bölü 3 üzeri eksi 5, 3 üzeri 4 mü denebiliyor. Aman dikkat. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Eksi eksi 5 bakın. Aman dikkat. 3 üstü 9 eksi eksi 5. Bu tuzağa düşmeyeceğiz. Bu da eşittir 3 üstü 9 artı 5'ten Bu da 3 üstü direktmen 14'ü veriyor. Evet, bu tuzağa düşmeden olayı çözeceğiz. Mesela ikisini birleştirelim şimdi. Hem çarpma hem bölmeyi. Bakıyoruz, çok güzel bir soru. 3 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 6 bölü 3 üzeri 11 demiş. Yukarıda biliyorsunuz tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır. 9 6 daha 15. Çünkü burada çarpma işlemi var. Aşağıda da bölme işlemi var. Burada da bölme işlemi olduğu için tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Demek ki 15'ten 11 çıkarsa direktmen 3 üstü 4 kalır. Bu da kısaca 3'ün 4. kuvveti 81 olur. Evet, böylelikle çarpmayı ve bölmeyi öğrenmiş olduk. Şimdi üçüncü olarak üst negatifse. Aslında deminki örneklerde üst negatif vardı ama kullanmadık hiç onu. Gerek kalmadı. Ama başlı başına üst negatif soruları olursa ne yapacağız? Bakın a üzeri eksi n ne demektir? İşte a üzeri eksi n demek, şunu unutmuyoruz. Tepede eksi varsa sayıya takla attırır. Tepede eksi varsa sayıya takla attırır. Tepedeki eksi sayıyı negatif yapmaz. Çok yanlış yapılıyor bu. Tepede eksi 2'yi görüyor. Ha hocam mesela tepede eksi var, o zaman sayı eksi negatif mi olur? Hayır, onun negatifle hiçbir alakası yok. O eksi sadece sayıya takla attırır. Yani a üzeri eksi n dediğiniz zaman aslında burada gizli bir a bölü 1 var. A bölü 1 var. Biz buna takla attırıyoruz. Yani 1 bölü a diyoruz. Böylece tepedeki eksiği yok ediyoruz. Bakın bu kadar basit. Tepedeki eksi sayıya takla attırır. Burada ne var? 2 bölü 3 üzeri eksi 2 var. Çok kolay artık. Sakın bunu götürüp de eksi 2 bölü 3 falan demeyin. Tepede eksi varsa takla attırıyorsunuz. Attım taklayı 3 bölü 2. Bakın tepedeki eksi yok oldu artık. Bitti. Bu kadarcık basit. Gerçi ileride yine özellik olarak vereceğiz ama devam ettirelim bunu. Bunu da çoğunuz biliyor zaten. Her birinin karesini alacaksınız. 3'ün karesi 9 bölü 2'nin karesi de 4'tür diyeceksiniz. Evet, diğer soruya baktık. Oo, çok güzel. Hem eksi var hem de tepede eksi var. Hocam o zaman eksi eksinin çarpımı artı mı? Demeyeceğiz ama eksi eksinin çarpımı artı demeyeceğiz. Sadece ne bileceğiz? Tepedeki eksi sayıya takla attırır. Sayıya takla attıralım o zaman. Eksi 3 bölü 2'yi ters çevir. Eksi 2 bölü 3. Bakın takla attırdık. Tepedeki eksi 3 ne oldu artık? Artı 3 oldu. Olay bu. Bunu nasıl halledeceğiz? Bunu da en başta özellikle bunun üzerine çok durmuştuk. Bakın eksi bir sayının tek kuvveti. Eksi bir sayının tek kuvveti her zaman eksidir. 2'nin kübü 8'dir. 3'ün kübü 27'dir. Yani bu sorunun cevabı da eksi 8 bölü 27 oldu.
5 üzeri eksi 2 ilk baştaki örneğimize benziyor. Çok basit diyoruz. Bir gizli 1 var altında. Gizli 1 var. 5 bölü 1. Ters çevirdim. 1 bölü 5. Tepede 2 olduğu için karesi. 1'in karesi her zaman 1. Bunu da bazen uyaracağım. Çok yapılıyor yine bazen öğrencilerimize. 1'in karesi nedir diyorum. 2'dir hocam diyor. Niye oğlum? 1 kere 2 2. Aman aman. Sakın bu hatayı yapmayalım. Bu hatayı yapmıyoruz. Burayı düzeltiyoruz. 1'in karesi 1'i 2 kere çarp demek. 1'in 2 kere çarpımı 1'dir. 5'in karesi de 25'tir diyoruz. Peki. Şimdi bu üslüyle alakalı bir iki tane örnek, bir tane normal, bir de çıkmış bir sınav sorusunu yapalım. Şimdi 2 üzeri eksi 1 demek artık öğrendik. Tepedeki eksi sayıya takla attırır. Demek ki bu 1 bölü 2 demektir. 3 üzeri eksi 1 o da 1 bölü 3 demektir. Bölü 4 üzeri eksi 1 nedir? O da 1 bölü 4 demektir. Çok güzel. Bunları nasıl yapacağız şimdi? Bunlar artık rasyonel sayı oldu. Payda. Bunu 3 ile çarpalım. Bunu 2 ile çarpalım. Toplayalım. 3 2 daha. 5 bölü 6 bölü 1 bölü 4. Bu da eşittir artık. Birinciyi aynen yazdık. 5 bölü 6. İkinciyi ters çevirip çarptık. Buradan da sonuç 4 kere 5 20 bölü 6. Çok da önemli değil artık. 10 bölü 3 çıktı. Cevabımız bitmiş oldu. Evet, şimdi çıkmış güzel bir sınav sorusu. 2016 yakın zamanda çıkmış. 2 üzeri eksi 2 bölü 4 üzeri eksi 1 artı 1 bölü m üzeri eksi 1 eşittir 13 üzeri eksi 1 ise m'miz nedir diyor. Şimdi m'yi bulalım beraber. Bize m'yi soruyor. Hadi bakalım adım adım gidelim. Şimdi 2 üzeri eksi 2 demek. Ne demekti? 2'nin eksinci kuvveti unutmuyoruz. Takla at. Önce takla at. 2'nin tersi 1 bölü 2. Sonra da karesini al diyor. Bakın takla at, karesini al. Çok kolay. Takla attım 1 bölü 2. Karesini aldım 1 bölü 4. Bölü. 4 üzeri eksi 1'de takla at 1 bölü 4. Tamam. Artı. Buraya geldik. M üzeri eksi 1. Bakın takla at 1 bölü m. İstersen şurada yapalım bakın. 1 bölü m üzeri eksi 1, 1 bölü m. Bunu rasyonel sayıların üzerine durmuştuk. Aman dikkat dedik. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. M olur. Demek ki bu da ne oldu? M oldu. Eşittir. 13 eksi 1'de burada direktmen biliyorsunuz takla at demek 1 bölü 13 demek. Artık üslü sayılarla işimiz bitti. Şimdi rasyonel sayıları çözeceğiz. Yukarıya aynen yazalım. 1 bölü 4 bölü payda eşitleyelim. Bunu biliyorsunuz gizli paydası 1. 4m artı 1 bölü 4. 4m artı 1 bölü 4.
Evet. Bu da eşittir diyelim. Önce burayı bir düzeltelim. Sonra 1 bölü 13'e eşitleriz. Birinci aynen yazdık. 1 bölü 4 çarpı. Ters çevirip çarptık. 4 bölü 4m artı 1. Eşittir 1 bölü 13 dedi. Bakın tak bunları götürdük hemen. Burada 1 bölü 4m artı 1 kaldı. Eşittir 1 bölü 13. Bu da bitti artık. Bunlar aynı olduğu için bunlar da aynı olacak. 4m 12 olacak. M'imiz 3 çıkacak. Bakın ne kadar güzel. Buradan m'in alacağı değeri bulmuş olduk. Evet. Dördüncü olarak da üstün üstü kuralını verelim. Evet. Üstün üstü kuralı. Ne demek üstün üstü kuralı? Eğer bize A'nın n'inci kuvvetinin m'inci kuvveti soruyorlarsa bakın bu A üzeri bir kere şunu yapabilirsiniz. Rahat olun. M ile N'yi yer değiştirebilirsiniz. Evet. Burada hiçbir problem yok. Yer değiştirebilirsiniz. Ama asıl bunun cevabı nedir? Böyle de olsa böyle de olsa bu A üzeri M çarpı N'dir. M çarpı N'dir. Evet, A üzeri M çarpı N'dir. Burada parantez olmak zorunda bakın. Parantez olmak zorunda. Parantez olmadığı durumu birazdan vereceğim. Parantez olmazsa nasıl algılamamız gerekir? Onu vereceğiz. Evet, şimdi 8 üzeri 15'i sordu. Bize bunu 2'nin kuvveti şeklinde yazın dediler. 2'nin kuvveti şeklinde. Tamam, yazalım. 8 2'nin kübüdür biliyorsunuz. Kübü üzeri 15. Bu da artık 2 üzeri. Buna bunu çarparız. 45 olur. Örneğin 2 üzeri 3 üzeri 7'yi sordu. Çok kolay. Ne diyoruz? Üstün üstü kuralı. 3 kere 7 direktmen 21 oldu. Bunu da verdiler mesela. 3'ün kuvveti şeklinde yazmaya çalışalım dediler. Onu yazalım. Şöyle diyelim. İçeriği eksi isterseniz 3'ün karesi deyip de yapabiliriz. Ya da önce bunu şey yapalım. Halledelim. Sonra 9 yerine 3 yazalım. Düzenleyelim bunu. Düzenledik. Dikkat ediyorsunuz. Eksi bir sayının tek kuvveti eksi. Eksi bir sayının tek kuvveti eksi. 9 üzeri 6 kere 3 18. Bakın böyle tamam, rahatladık. O da eşittir artık diyoruz. Eksi dursun burada. 9 3'ün karesidir. Üzeri 18. O da eşittir. Eksi 3 üzeri 36'dır. 3'ün kuvveti şeklinde yazmış olduk. Yine güzel bir soru. Bakıyoruz. Çok güzel. Direkt en sade halini sormuş bize. Veya 2'nin kuvveti veya şıklardan hangisidir diye sorabilirler. İşarete bakacağız. Her zaman işaret önemli. Eksi bir sayının direkt tek kuvveti. Bakın eksi bir sayının tek kuvveti eksidir. 2 üzeri. 2 üzeri. Eksi 3 ile 5'i çarpabiliriz artık. Eksi 3 ile 5'in çarpımı da eksi 15 olur diyoruz.
Evet. Şimdi yine 2011 yıllarında çıkmış güzel bir soru. Soru şöyle. Bakın gördüğünüz gibi 4 üzeri 1 bölü 2 artı eksi 8 üzeri 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2 üzeri eksi 1. Çoğunuz da duyar gibiyim. Bazıları öğrencilerimiz hemen der. Hocam tepede böyle 1 bölü 2, 1 bölü 3 olunca ben hiç hemen bırakıyorum. Sevmiyorum o soruları. Tabii bu aslında biraz köklü ifadeye giriyor. Tepede 1 bölü 2, 1 bölü 3 varsa bunlar köklü sayılar konusuna giriyor. Ama üslü sayılarda sormuşum. Demek ki üslü sayılarda sorduysam çözümüne ona göre yapalım. 4 biliyorsunuz 2'nin karesidir. 2'nin karesidir. Üzeri 1 bölü 2. Artı. Bu da 8 ile 2'nin kübüdür biliyorsunuz. 1 bölü 3. Evet. Eksi 1 bölü aşağıda 2 üzeri eksi 1 onu öğrendik zaten. 1 bölü 2 demek. Bakın çok güzel oluyor. Üstün üstü kuralı. 2 ile burada dikkat edin yine. 2 bölü 1 demektir bu. Çarparsanız 2 bölü 2'den 1 gelir. Yani 2 üstü 1 gelir. Bu direkt 2 olur. Buraya geldik. Direktmen, bu arada şu kafanızı karıştırabilir. Eksinin tek kuvveti gibi düşünelim orayı. Daha sonra köklü sayılarda da neden eksi olduğuna vereceğiz ama 1 bölü 3'ü tek gibi düşünelim. Eksi bir sayının tek kuvveti eksi. 3'ler birbirine götürür. 2 kalır. Eksi 1 bölü aşağıda da 1 bölü 2 var. Çok tatlı oldu. 2'ler birbirine götürdü. Eksi 1 bölü, gizli paydası 1 var aman dikkat. 1 bölü 2'den işlemleri yaparsak, ters çevirip çarparsak cevabımız eksi 2 olur diyoruz. Şu uyarıya dikkat edelim yalnız. Özellikle şu örnekte gidip de önce işaret demezseniz, bakın önce işaret demezseniz şu yanlış yap. Şu anda yanlış çözüyorum ama yanlış çözüyorum. Eksi 2 üzeri 2 üzeri 4 kere 3 12. Bakın buna bunu çarptım. Bu da eşittir. Eksinin çift kuvveti artıdır. 2 üstü 12 derseniz cinayet işlemiş oluruz. Oraya aman dikkat edelim. Her zaman önce işaret. Eksi bir sayının tek kuvveti eksi diyeceksiniz. Ondan sonra 4 kere 3 12 diyeceksiniz bakın. Diğerinde artı çıkmıştı. Buraya gelelim. Yine önce işaret. Burada gerçi yanlış da yapsanız sonuç doğru çıkıyor. Problem olmuyor. Çünkü eksi bir sayının çift kuvveti artıdır. Ve 2 üzeri 3 kere 4 de 12'dir. Bunun da cevabını bulmuş oluyoruz. Bu tip sorularda, üslü sayılarda mümkünse hep önce işarete dikkat edelim. Hata yapmayalım. Bir de genelde çok sorulan, hocam parantez yoksa Bakın normal şartlarda 2 üzeri 2 üzeri 3'ü sorsaydı bize bu kolaydı. 3 kere 2 6 derdik. 2 üzeri 6 derdik. O da 64 derdik. Soruyu bitirirdik. Burada eğer parantez yoksa o zaman sistem şu demektir. 2 üstü üst alınır önce. Bazen bunu koyarlar. Bazı kitaplar şöyle koyarlar. Bazıları koymayabilir. Bununla bu hemen hemen denktir. Aynı şekildedir. Bu da eşittir 2 üzeri 2 üzeri 3 8 olduğu için bakın bunun cevabı 2 üzeri 8'dir. 2 üzeri 8 de biliyorsunuz 256'ya eşit olur. Yani farklı cevaplar çıktığını görüyorsunuz. Bu işlemle bu işleme dikkat edelim. Burada tepede parantez var. Önce şu üst alınır. Ondan sonra işlem devam eder diyoruz.